Şimdiki vakamız neydi? Pızdan mı sarkıyor?
Hı.
Eş parçası sarkıyor. Şimdi. Aha. İçeri yine havasız. Allah razı olsun. Havasız ortam hastalığa kapıdır. Bak sen duramıyorsun. Hayvanlar nasıl dursun?
Aynen bu.
Hangisinde? Şu mu?
Evet.
La bu sakın ha.
Bir şey gözükmüyor ama.
E sen nereden karar verdin? Şimdi sen ne gördün? Bana onu söyle.
Ben görmedim. Eşim babamlar söyledi. Bir pizdan varmış dedi.
Ne görmüş?
60 gözükmüyor dedi. Acaba buzak ölmüş mü içinde? Ya da bilmiyorum. Var mı yok mu bilmiyorum. Bir haftada bir şey yemedi.
Ha. Bir hafta bir şey yemedi.
Evet.
İyi canı olsun. Niye telefon etmiyorsunuz?
Ben yoktum ki. Haberim yoktu.
Bu şimdi?
Şimdi yiyor. Bugün çok güzel yiyor ama buzak var mı yok mu onu bilmiyorum. Merak ediyorum.
Anladım. Buzağın durumundan mı şey?
Evet. Bunlar durumlar iyi.
İyi değil mi?
Hepsi de iyi. Sıkıntı yok.
Güzel bunlar. Toparlatmışsın biraz.
Evet. O buzağa bak abi hasta verir. Nasıl olmuş. O.
Bu muydu?
Evet.
Güzel olmuş, güzel. Kaşınıyorlar mı bu ara?
Yo.
Şu sırtı niye o kadar şey olmuş, açılmış? Kıl mı döküyorlar?
Aşınırsa ilaç mı verelim abi?
Yani kaşıntı var mı yok mu? Uyuz bu ara çok uyuz var.
Bir iki gün bakayım. Varsa gelirim alırım.
Baksana mesela görüyor musun? Nasıl kıl değişiyor.
İşte niye öyle oluyor o?
İşte ya kıl değiştiriyor ya uyuz başlıyor.
Evet.
Şu da değişti bak, o da var.
Evet.
Tamam. Şimdi senin ya bunu da hayvan, bunu da gebeli yüksek diye ben biliyorum.
Ya yüksek ben de merak ediyorum. Bir bakalım dedim. Var mı yok mu?
El sallayın. <laughs>
Vallahi. Ne güzel bir şey ya.
Senin bir de ikinci vakan değil mi bu?
Evet ikinci.
Ciddi.
Ortadaki var ya da sen ölecek falan dedi. Ama çok güzel de olmuş.
Okey. He?
Bu ortadaki attı. Hatırlıyor musun?
Şu değil mi? He.
Odur.
O bu mu?
He odur.
Bizim tedavi ettiğimiz mi etmediğimiz mi?
O tedavi etti işte. İlaçlar.
İyileşen bu değil mi?
He ilaçlama.
Bir tane daha var. Kesime mi gönderdiğim vardı?
Yok yok hiç göndermedim.
Kesime göndermedin değil mi?
Yok yok. Buydu sen dedin eğer olmazsa yarın kesime ver gitsin bu ilaçta gitti.
Anladım ha, kötüye giderse dedim kesime git dedi.
Aynen. Evet.
İyi toparlamış.
İyi toparladı evet.
Ama bunu şey yap. O zaman söylemiştim tabii.
Onu çok iyi bakacağım kurban bayramında satacağım.
Kurbana ha.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum.
Kurbana çok iyi. Şöyle çok iyi de kurbanlık olur. İyi de et tutmaya başlamış.
Evet iyi olmuş evet.
İyi olmuş, iyi olmuş. Tamam. Ha gel sen tut yakala. Ellerini çıkar. Çıkar ellerini.
Ve öyle tut Hüseyin. Ev sabı gel.
Ha böyle tutacaksın. Sen kendini çekmiyorsun. Bizi çekiyor. Sıkı tut, sıkı tut. Korkma korkma, şuradan tut. Ha şöyle tut. Ha.
Ne harbi?
Bu ne kadar narin tutuyor.
<laughs>
Narin tutma, korkma. Ha.
Çona.
Hayvanları çek.
Çona.
Beni çek, babanı çek, herkesi çek.
Video çek. Nerede çek.
Ha.
Tut bakalım abi, önce bir yavrudan bakalım. Bu büyük diye biliyorum. Gel bu tarafı çek gel. Gel gel beni çek. Kameraman ol şöyle biraz asistanlık yap. Hiç kameraman olmadın mı? Ha, ilk defa alıyorsun o zaman. Dur lan. Vur. Dur bir.
Gel.
Sadece bir parça et geldi diyorsunuz, doğru mudur?
Vallahi öyle diyorlar ama.
Oo, bu ne?
Çok da zayıflamış baksana be.
Evet zayıflamış da durmuyor ki. Böyle baktırmaz bize. Oo. Sen o kamerayı, şeyi bir yere bırak. Bilgisayarı bir yere bırak, sen tutman lazım.
Dönme koy. Baba kamerayı dönüyor bırak.
Şöyle seni kamerayı bırakma. Ben babana söyledim ama.
Vay. Bu ne? Uy.
Tabii ki bir sıkıntı var. Elimi daha sokmadan hemen şey yap. Bir değişik bir pis koku geldi. Abi bu kaç aylık olması lazımdı?
En azından 7 ay fazla.
Yavruyu öldü basmış.
Şşş. Öyle düşünüyorum.
Yok yavru yok.
Yok mu?
Ama burada rahim bak.
Hüseyin.
Hı.
Hele gel git. Abi nerede?
Hüseyin karışma. Hüseyin kameramanım oldu şu an.
Ama onun gitmesi lazım.
No, تعالى.
Yok. Aa bak burada rahim burada.
Yok değil mi?
Küçücük bir şey.
60.
60.
Ha buzak 60. Ya ama buzak hiç görmemişler.
Çürümüştür.
Çürümüştür evet. Bu da çürümüş ya. Allah belanı versin.
Ama onun işi belki çünkü.
Bu da iyi daha. Bu tohum attığımız değil, değil mi?
Tohum attım bu.
Bu değil mi?
Evet.
Ay senin ha.
Bu?
Bilmiyorum ki.
Yok ne zeki.
Bakak.
Bunu da bakalım.
Tut abi onu da.
Bir sus oğlum, bir sus.
Çüş. Evet zaten göz yok. Bir tane gözüme vursam vallahi öbür göz de gitmez.
Dur dur Allah korusun ya dur hele. Ağzını hayra.
Oy.
Sen kıpırdama.
Abi dur.
Benlik bir işim yok.
Sen doğru düzgün çek.
Çek.
Çekiyorsan doğru düzgün çek.
Aa öyle sağa sola çekilir mi?
Öyle gözüküyor mu uzak abi?
Ama onu
Önce elinde bulursun sonra.
Ona on gidip şuma. Dedendi.
Kameramanlar sabit kalır. Her şeye tepki vermez. Sonra ne olur? Görüntü kayar. Bir dahaki gelmemde daha iyi kameramanlık yapmam için öğren bunları.
Bir sus, bir sus.
Vay vay.
Aha. Bak 7 aylık hayvandı. Ne kadar bir parça geldi dedin abla?
Ben görmedim ki.
Kim gördü bunu?
Babam.
Kayınpeder.
Bu kaç? Bu da büyük sanki.
Var mı güzel?
6-7 var mı?
Bilmiyorum ki.
Aynılar. Hemen hemen aynılar.
Aa, aynıdır bence. Ha, hangi günde attık şey.
Tamam bu var.
Bu var değil mi?
He.
Açıp bak.
Başka?
Başka bir iki tane daha var.